Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard fekennema katelen nase cemi'a ve men ahyaha fekennema ahyen nase cemi'a. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat-i Müslümin, Yüce Allah bizlere Kur'an'ı gönderirken, bizlere vahiy gönderirken, bizim dünya ve ahiret hayatı için, bizim için ne faydalıysa onu emretmiştir. Allahu Teala bizlere zararlı olan hiçbir şeyi emretmemiştir. Faydalı olan hiçbir şeyi de yasak etmemiştir. Allahu Teala şeriatını gönderirken daha önce bütün insanları, insanların fıtratını da o şeriat üzerinde yaratmıştır. Kullu mevludun yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan bir çocuk İslam fıtratı üzerinde doğmuştur. Çünkü ufak çocuklar kötülüğü istemezler, sevmezler. Daha küçükken affedersin günah olan ne varsa çocuklar bundan nefret ederler. Allah'ı severler. Allah'ın emirleri onlara anlatıldığı zaman tam fıtratlarına uygun olduğu insan ondan anlıyor. Şeriatını da insanlara faydalı neyse ona göre göndermiştir. Zararlı olan her şey yasak etmiştir. Zina, adam öldürme, kumar, içki, dedikodu, yalan, faiz, haksız kazanç. Allahu Teala bütün bunları yasak etmiş. Çünkü bütün bunlar insanın fıtratına aykırıdır. Hatta hırsız bile hırsızlığın kötü olduğu fıtraten biliyor. Fıtraten algılıyor. Kumar oynayan bir insan kumarın iyi olduğu değil de belki bu kötü alışkanlığı kendi ruhunda yerleştiğinden dolayı bunu yapıyor. Ama git kumarbaz olan bir insana sor, kumar nasıldır? Kumar kötüdür der. İçki içen bir insan içki nasıldır?
Affedersin, daha kötü şeyler ona sorsan kötü olduğunu kendisi itiraf eder. Çünkü fıtratı bunu reddediyor. Fıtratı bunu reddediyor. İyilik, insanlara faydalı olmak, komşularına faydalı olmak, bütün insanlara faydalı olmak, anne babasına, eşine, çocuklarına faydalı olan bir insan veyahut faydalı olduğu bilen her insan onun fıtratına var olan bir şeydir. Allah da o fıtrata uygun ne yapmıştır? Kitabını göndermiştir. Şeriat insana zıt bir şey değildir. Hani eskiden öyle bir moda vardı. Şeriatı protesto ediyordu. Hani eskiden şeriat gericilik diyordular. Şeriat efendim, şeriat nedir? Şeriat o Kur'an'dır. Adam o kadar cahil idi ki şeriat kitabı Kur'an'ı eline alıp okurdu ama ben Kur'an okurum, şeriatı kabul etmem diyordu. Halbuki o şeriat o Kur'an'ın kendisidir. O şeriat o kişinin fıtratı ona uygun olan bir Allah'ın nizamı, Allah'ın düzeniydi. Ama cahil işte, gericilik diyordu, yobaz diyordu şeriata. Haşa direkt ona denilseydi git namaz kıl ve namaz kılıyordu, camideydi. Ben efendim namaz kılarım, oruç tutarım ama ben şeriatı kabul etmem. Şeriat işte o namazdır. Şeriat o oruçtur. Sen eğer gidip sıle-i rahim yaparsan annene, babana, akrabalarına, işte şeriat budur. Şeriat okuyacağım ayet-i kerimedir. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardi fekeennema katelen nase cemi'an. Boş kısas olmaksızın bir insanı öldüren bir insan bütün insanları öldürmüş gibi bir suçu vardır, bir günahı vardır. Ve men ahyaha, ihya eden, insanlı bir insanı dirilmesine, var olmasına veyahut onun ölümden uzaklaşmasına vesile olan bir insan fekennema ahyen nase cemiyen. Sanki bütün insanları ihya etmiştir. O kadar neyisi vardır? Sevabı vardır. Yani şimdi bu ayet-i kerime işte şeriattır. Gidin bunu şeriatı inkar eden insanlara bir sorun. Bu güzel bir şey midir? Kötü bir şey midir?
Tabii ki diyecek güzel bir şeydir. Bir insanı öldüren bütün insanları öldürmüş gibi suç işlemiş gibi oluyor. Bir insanı ihya eden bütün insanları ihya etmiş gibi oluyor. Yani bunu hiçbir insan bunun yanlış olduğunu, hatta insanları öldüren, elinde silah olan insan öldüren bir insan bunun çok doğru olduğunu söylerler. İşte şeriat budur değerli Müslümanlar. Ne diyor? Şeriat güzel şeyleri söylüyor. Ve hatta bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerif bize çok şeyler ifade ediyor. Ne diyor? İzâ sallâ ahadukum linnâsi felyuhaffef fe inne fîhim ed-da'îfe ve's-sakîme vel-kebîre diyor. Ve izâ sallâ ahadukum li nefsihi felyutavvil mâ şâ'e diyor. Bir insan diyor imam olduğu zaman, namaz kıldırdığı zaman namazını hafif kılsın. Yani hızlı kılsın. Çünkü diyor cemaatinizde yaşlı var, hasta var, ihtiyaç sahibi var. Şimdi sen namazını uzatırsan o yaşlı adam, o hasta adama ne yapmış olursun? Eziyet etmiş oluyorsun. Bak bir Allah'ın Resulü namaz bile kıldırdığınız zaman hızlı kılınız diyor. Ne kadar şefkat ve merhamet var bu işin içinde. Bu şeriatın içinde. Şeriat zulmetmez. Herkesin hakkını şeriat arar. Değerli Müslümanlar. Ama kendiniz namaz kıldığınızda diyor, istediğiniz kadar namazınızı uzatabilirsiniz. Ama cemaate namaz kıldırdığınızda mutlaka mutlaka diyor, peygamberin emridir. Bize verdiği emir. Namazı hafif kılın. Yani uzatmayınız diyor. Şefkatli, merhametli olunuz diyor. İşte biz böyle bir dinin mensubudur. Bu dinin ismini ayet-i kerimede bir sürü isimleri vardır. Bir ismi de şeriattır yani. Bir ismi de şeriattır. Hatta Biz bu sene şeye gittik, hacca gittik. Enteresan. Hacca gelen adam, düşünün. Adam haccıdır ama şeriata karşıdır. Bilmiyor. Şimdi bana ne diyor? Hocam diyor, burada diyor şeriat var diyor. Dedim. Hocam diyor, burada adamı tutarlar, hemen götürüp ipten ne yaparlar? İpten onu bağlarlar, öldürürler, idam ederler. Dedim, ya şimdi dedim, eğer burası şeriatse adamı tutup ipe götürmez. Şeriat insanları öldürmez. İnsanları ihya eder. Eğer sen şeriata karşıysan senin buraya gelmen gerekmez. Allah-u Teala senin buraya gelip buraları ziyaret etmene ihtiyacı yoktur. Ben o zaman dedim şey yapacağım. Bu akşam dedim sohbetimde şeriatı anlatacağım hacilere. Daha hacca gelmiş, şeriatın ne olduğunu bilmiyor. Şeriata karşıdır. Neyse başladım dedim. Şeriat işte bu hacca gelişiniz bu şeriattır. Bu Allah'ın emridir dedim. Ve adamlara ne yaptım? Orada o konuda bilgilendirmeye çalıştım. Şimdi gerçekten bu konu insanlarımız arasında tabi tarihten gelen bir meseledir. Yani işte Kur'an'ı, şeriatı, hadisi, peygamber hep ne göstermişler? Ucu göstermişler. Hep kötü göstermişler. Hep Müslümanları, insanları bu şeriattan uzaklaştırmaya çalışmışlar. Peki ne olmuş? Ne olmuş? İnsanlar şeriattan ayrılınca psikopat olmuş, esrarkeş olmuş, eroinci olmuş, ahlaksız olmuş, kumarcı olmuş, içkici olmuş. Şeriat bütün bunları reddediyor. Bir insan eğer şeye doğru yöneltilirse, İslam'a doğru yöneltilirse, İslam ne var? Adalet var. İnna Allah ya'muru bil adli. Allah-u Teala adaleti emrediyor. Vel ihsani, iyiliği emrediyor. Ve itaizul kurba, akrabalara yardım etmeyi emrediyor. Ve yenha anil fahşai vel münker. İslam fahişe, günah, münker, kötü şeyleri yasaklıyor. Eğer siz İslam toplumunu yönünü şeriattan çevirirsen, kötü yerlere onu sürüklersen ne olur? Kötü bir toplum oluşur. Kötü bir nesil yetişir. Allah'ı bilmeyen, Kur'an'ı bilmeyen, Şeriatı bilmeyen bir toplum oluşur. Bu toplumda vicdan olmaz. Bir insanın imanı yok ise vicdanı da olmaz. Bir insanın imanı kamil değilse korkusu da olmaz. Rahat bir şekilde hırsızlık yapar, dolandırıcılık yapar, yolsuzluk yapar. İyi bir toplum yetiştirin. Şeriate bağlı bir toplum yetiştirelim hep beraber. Allah korkusu kalbine yerleştirip öyle bir toplum oluşturalım. Yani elini başkalarının malına değdirdiği zaman direkt Allah onun aklına gelecek bir nesil yetiştirelim. Hele nasıl bir toplum görürüz? Hele böyle bir deneyelim. Tabii ki mükemmel bir toplum olur. Şu an liselerde etrafımızda böyle Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna gidelim. Normal bir düz lise. Bir öğrencileri bir yoklayalım, bir konuşturalım. Bir hal ve hareketleri kontrol edelim. Bunlar acaba nasıldırlar? Aynı okulları bir İmam Hatip'e gidelim yani. Bir İmam Hatip, aynı okul, aynı müfredatlar fakat dini konular öğretiliyor. Bir ona gidelim, aralarında dağlar kadar fark görürüz. Niçin? Nereden kaynaklanıyor? Biri hiç İslam anlatılmıyor buna. Diğeri ise İslam anlatılıyor. Git ikisinin vicdanlarını mukayese et. Hele bir medrese talebelerine getir. Bunlar biraz daha farklıdırlar. Bunlar sabahtan akşama kadar ilim tahsil ediyorlar. Sabahtan akşama kadar Allah ve Resulünün dediğini görüyorlar. Gidin onların vicdanlarına, onların Allah korkusuna, bir de diğer gençlerin, piyasada diğer gençlerin haline bakalım. Aralarında ne var? Çok büyük fark var değerli Müslümanlar. Biz böyle bir dinin mensubuyuz. Bu din hep bize güzel şeyler öğretmiştir. Bakın, bir toplumun çekirdekleri, toplumun oluşumu, İslam toplumunun beraberliği, kardeşliği için bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuşlar?
El mü'minu lil mü'mini kel bünyani. Müslüman, Müslüman için bir bina gibidir. Yeşuddu ba'duhu ba'dan. Nasıl bir binanın plaketleri, kolonları, damı birbirlerini bağlıyorsa Müslüman da böyledir diyor yani. Yani Müslüman da o kadar birbirlerine bağlantılıdır yani. Bir diğer hadis-i şerif: Mesel müminine fi tevaddühim ve terahumihim ve taatufihim mislul cesedi. İza işteka minhu udvun teda'a lehu sairul cesed bis-sehri vel huma diyor. Bakın bu hadis-i şerif bizim nasıl bir toplum olmamız gerekiyor. İslam toplumu ne olur da yükselmesi için ne yapmalı ki yükselsin, bir yere varsın. Diyor Müslümanlar aynen şunun gibi olmalı. Birbirlerini sevmek, birbirlerine rahmet etmek, şefkat etmek, birbirlerine omuzla birbirlerini kenetlenmek. Aynen bir cesedin bir ceset gibi olmalı diyor. Bir insan diyelim bir parmağı ağrıdığı zaman bütün vücudu ağrıyorsa, sıtma tutuyorsa, hastalanıyorsa, Müslüman da öyle olmalı. Öyle olunca ne oluyor? Bu da bir şeriattır. Bu da bir kaynaşmadır. Müslüman birbirini sevecek diyor. Müslüman birbirine karşı zulmetmeyecek. Bakın bir hadis-i şerif diyor, rahmet şefkatten bahsederken biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'ı öperken biri ya Resulallah bu nedir demiş. Benim 10 tane çocuğum var, ben hiçbirisini öpmüyorum diyor. Okşamıyorum başını. Şefkat göstermiyorum diyor. Peygamber Efendimiz aynen men la yerham la yurham. Merhamet sahibi olmayan biri ona rahmet, merhamet edilmez. Allah ona da rahmet etmez diyor. Şeriat budur. Bunun neyisi yanlıştır.